Herkese merhaba. Bugün 29 Eylül 2020. Bu videoda sizlere EBA'da puan nasıl kazanılır bunu anlatacağım. Daha önce EBA puan kazanma ile ilgili iki tane video çekmiştim. İsteyenler kanalımda o videoları da izleyebilir. Bu videoda daha önce anlatmadığım kısımları anlatacağım ve bazı ufak tefek değişiklikler var. Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle soru ve sınav sisteminden başlayalım. Burada sorulara tıklıyoruz. Burada EBA soruları var. Buraya tıkladım. Burada okul seçiyoruz. Hangi okulda çalışıyorsanız. Anadolu Lisesi yazalım. Sınıf 9. olsun. Ders coğrafya. Ünite seçelim. Doğal sistemler. Şimdi doğal sistemlerden ben bir sınav oluşturacağım. Burada artı işaretine tıklıyorum. Buradan 10 soru seçeceğim arkadaşlar. 10 soru 20 puan verecek bize. 2, 4, 6, 8, 9 ve 10. Şimdi sınav oluştur diyorum. Evet, buradan soruları inceleyebilirsiniz, cevapları. Buradan aşağı geldik. Sonraki diyoruz. Başlık arkadaşlar. Doğa ve insan. Kategorilendirilmemiş. Yani sorular orta, kolay, zor. İnceledik, kolay diyelim. Sınıf seçiniz 9. Ünite testi, konu testi bu. Konu testi dedik ve buradan kaydet diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi oluşturduğumuz sınavdan 20 puan kazandık arkadaşlar. Bir tane daha oluşturalım. Burada da puanımız yükseldi. Bu sefer arkadaşlar yine 10 soru seçelim. 15 seçseniz de yine 20 puan veriyor. Şimdi deneyeceğiz zaten. Bunu günde arkadaşlar sadece 2 kere yapabilirsiniz. Yani bu kısımdan günde 40 puan kazanabilirsiniz. Kaç soru oldu? 3, 6, 9, 12. Birkaç tane daha seçelim. 12, 13, 14 ve 15 soru. Sınav oluştur diyoruz. Sonraki diyoruz. Başlık harita bilgisi. Konu testi. Kaydet diyoruz.
Evet arkadaşlar, bakın 20 puan daha kazandık. Yani 15 soru veya 10 soru olması fark etmiyor. En az 10 soru ekleyebilirsiniz. Her testte 10 soru, toplamda 40 puan buradan kazanabilirsiniz. Bunu 3. 4. kere yaptığınızda puan kazanamazsınız. Bu 24 saatte bir 40 puan veriyor burası. Buradan gelelim sorularıma. Sorularım kısmı arkadaşlar sizin kendinizin oluşturduğunuz sorulardır. Bunları da az önceki gibi 10'ar soru yapıp 20 puan kazanabilirsiniz. Ancak buradan 20 puan kazanırsanız bu sefer buradan vermiyor. Bunu da söylemiş olalım. Yine dediğim gibi deneyebilirsiniz. Şimdi de sınavlar kısmına geliyoruz. Sınavlar kısmında yaprak testlerime tıklıyoruz. Burada yaprak test ekle diyoruz. Testin adını yazalım. Diyelim ki iklim konusunda test yükleyeceğiz. 9. sınıf coğrafya. Dosya ekle diyorsunuz. PDF, PNG ve JPEG uzantıları olacak arkadaşlar. Yani Word eklerseniz olmaz. Bir tane PNG uzantısı seçelim. Yani bir fotoğraf. Aç diyoruz. Kaç seçenekli? 5 seçenekli. Kaç soru var? Diyelim ki 10 soru var. Testin adını yazdık ve kaydet diyoruz. Cevap anahtarını girmemiz gerekiyormuş. Tıkladık. Buradan soruların cevaplarını kontrol ederek tek tek bu şekilde işaretliyorsunuz. Bu şekilde testinizin cevaplarını kontrol etmenizi öneriyorum. Sonra tamam diyoruz. İşlemimiz gerçekleşti ve kaydet diyoruz. Bakın, yaprak test oluşturduğunuz için 10 puan kazandınız. Evet, ben 1 puan demiştim ancak soru sayısı 10 olunca demek ki 10 puan kazanabiliyoruz. Bir tane daha ekleyelim arkadaşlar. Testin adı yine bu sefer ekonomi olsun. Soru sayısı bu sefer 20 diyelim. Tabii kaç onu yazacağız arkadaşlar. Eksik veya fazla yazmıyoruz. Dosya ekledik. Cevap anahtarı 5 seçenekli. Şimdi tamam diyelim. Ve kaydet diyoruz. Burada 20 soru vardı. Bakalım kaç puan verecek. Yine 10 puan kazandık arkadaşlar. Bakın 10 puan daha kazandık. Sonuç olarak yaprak testler bölümünden arkadaşlar günde 20 puan kazanabiliyoruz. Portfolyo kısmında arkadaşlar her öğrenciye eskiden sınırsız puan veriyordu. Ancak şu an her öğrenciye sadece 1 puan veriyor ve günde en fazla 3 öğrenciye görüş yazabiliyorsunuz. 3. öğrenciden sonra puan vermiyor.
Yine dersler kısmında daha önceki videoda anlattığım gibi öğrencilere video gönderebilirsiniz. Buradaki videoları paylaş derseniz 2 puan, gönder derseniz yine 2 puan kazanırsınız. Buradan da paylaş deyip 6 puan, gönder deyip 6 puan kazanabilirsiniz. Yani günde en fazla gönderden 6 puan, paylaştan da 6 puan, toplam bu bölümden 12 puan kazanabilirsiniz. Tabi ödev gönderirken arkadaşlar şu an puanı anlatıyorum. Ancak biz öğrencilerimize ne kadar gerekiyorsa o kadar ödev gönderelim. Asla eksik ve fazla göndermeyelim. Bu çok önemli bir nokta. Bunun dışında arkadaşlar arama kısmına reading yazıyorum. Reading yani okuma. Mesela burada çıktı reading exercise jobs. İngilizce bir exercise açacağız. Yani bir çalışma açacağım arkadaşlar. Türkçesi bir alıştırma. Şuradan açalım mesela. Bu arada İngilizcenizi de geliştirmiş olursunuz. Benim de İngilizcem çok iyi değil. The police woman is behind the bus. Arkasında diyor. Hayır, önünde. No diyoruz. The bus driver doesn't have a hat. Şapkası yok ama adamın şapkası var. No diyoruz. Uzun saçlı hoşlanıyor bir şeyden. Uzun saçlı burada birisi var. Yes diyelim. Ve burada aşağıda check diyoruz. Yani kontrol et. Tamamlandı. Bakalım bize puan verecek mi? Normalde burada arkadaşlar. Bakın puanlarımız biraz geç geldi. Tebrikler, 3 puan kazandınız. Etkileşimli içerikten 3 puan kazandık. Evet, bu arama kısmında arkadaşlar egzersizlerden demek ki günde 15 puan kazanabiliyoruz. Bu şekilde egzersiz yazabilirsiniz. Exercise yazdık ve tıkladık. Bu şekilde bütün egzersizleri görebilirsiniz. Yani reading, speaking ve listening de çıkıyor burada. Yine bu arama kısmına arkadaşlar JPEG yazıyoruz. Yani fotoğraf. JPG yazdım. Enter'a bastım klavyede. Burada çıkan fotoğrafları tıklıyoruz arkadaşlar. İkinci sayfaya gidelim. Örneğin bunu açalım. Necip Fazıl Kısakürek'le ilgili herhalde bilgi verecek. Bakın fotoğrafı açtığım için hem de bilgilendiğim için bir puan kazandım. Tekrardan geri gidelim. Buna tıklayalım. Bakın yine fotoğraf görüntülediğimiz için birer puan aldık. Bunlar arkadaşlar günde sınırlı, yani sınırsız puan vermiyorlar. Günde en fazla 3 veya 5 puan buradan kazanabilirsiniz. Kek tarifi bayanlar için bakın. Gerçi erkekler de öğrenebilir. Evet, algoritma. Başla fırın 170 dereceye getir. 2 yumurtayı bir bardak şekerle çırp. Sonra ye, afiyet olsun. Evet, demek ki JPEG'ten de bu şekilde puan kazanabiliyoruz. Yine arama kısmına arkadaşlar bu sefer PNG yazıyoruz. Yani PNG uzantılı fotoğraflara bakacağız.
Ben daha önce bazılarını tıkladığım için o yüzden aşağı gidiyorum arkadaşlar. Bakın bunu görüntüledik. Yine bir puan kazandık. Buradan da günde yine en az 4-5 puan kazanabilirsiniz. Açtık. Oruç ve sağlık mesela çıktı. Bunu daha önce açmıştım yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden puan vermedi. Yani bunlar sınırsız değil. Evet, şimdi de kütüphane kısmına geliyoruz. Kütüphaneye tıklıyorum. Burada EBA kütüphane diyor. Buraya görsel yazıyorum. Görsel. Evet, çıkan görsellere tıklayacağız. Karşımıza çıkan görsellere tıklıyoruz. Bu görselleri açtığımız için arkadaşlar günde yine 4 veya 5 puan buradan kazanabilirsiniz. Ben daha önce tıkladığım için şu an puan vermiyor. Bakalım. Bu şekilde arkadaşlar bunları açtığımızda da her birinden birer puan kazanabiliriz. Dediğim gibi bunlar günde en fazla 5 puan olabiliyor. 5 puanı hiç geçmedi. Ve aynı fotoğrafa bir daha tıkladığınızda puan kazanamazsınız. Yine arama kısmına yapboz yazıyorum. Yapboz normalde bitişik yazılır. Ancak böyle yazarsam daha fazla yapboz çıkacak galiba. Burada Türkçeyi seçelim. 100 tane yapboz varmış burada. Buna tıklayalım. Evet, posterimizi oluşturalım. Evet, bu şekilde posterimizi oluşturduk. Evet arkadaşlar, ekranda gördüğünüz gibi posteri tamamladığımız için de 3 puan kazandık. Bu sefer buna tıklayalım. Evet, bakın yine 3 puan kazandık arkadaşlar. Bu şekilde yapbozları da doldurarak puan kazanabilirsiniz. Başka bir tane açalım.
Ekranda verilen iki metni oku ve bu metinlerle ilgili karşılaştırma içeren ifadelerin doğru mu yoksa yanlış mı olduğunu belirle. Alıştırmayı tamamladın.
Evet, alıştırmayı tamamladığımız için yine 3 puan kazandık arkadaşlar. Buna benzer arkadaşlar buraya farklı şeyler yazarak da puan kazanabilirsiniz. Üzerinde bu şekilde mouse yanan birçok etkinlikten puan kazanma şansınız var. Bu sayfadaki bulmacalara tıklayarak da puan kazanabilirsiniz. Her bulmaca 3 puan veriyor. Günde de en fazla 15 puan kazanabiliyorsunuz. Şimdi zamanınızı almamak için bulmacaları çözmüyorum arkadaşlar. Sadece göstereyim bir tanesini. Bulmaca bu şekilde açılıyor.
Bulmacadaki saklı kelimeleri
Evet, ağacı bulduk sanki.
Evet, ağacı bulduk. Sincap'ı bulalım. Sincap. Evet, doğayı da bulduk. Ve bulmacamız tamamlandı.
Etkinliği tamamladım.
Tamamladık. Evet, puanlarımızı ver lütfen. Bazen puanlar geç geliyor arkadaşlar. Az önce siz de ekranda gördünüz. Bundan 3 puan kazanabiliriz. Günde 3 çarpı 5 15 puan bulmaca çözerek de puan kazanabilirsiniz. Genel olarak puan kazanma bu şekilde arkadaşlar. Evet, sizin de gördüğünüz gibi EBA'daki etkinlikleri çözerek de puan kazanabiliyoruz. Daha fazla puan kazanmak istiyorsanız kanalımda ayrıntılı 2 tane video var. Bunları izleyerek daha fazla puan kazanabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.